Tarihi Hitit evleri dediğimiz bizim mağara evlerimiz. E, mağara evlerimizle ilgili e, Sayın Osman Boyraz milletvekilimizle de görüştük. İnşallah bir proje hazırlıyoruz. Orayı e, Sivas'ımızın ve Gürün'ümüzün turizmine kazandırmak için e, bu proje hazırlığımız var inşallah. E, bizim için çok doğal geliyor ama hakikaten e, görmeyenler için gayet e, anormal bir şey gibi. Yani hiç görmedikleri bir manzarayla karşılaştıklarında onlar için çok şey anlam ifade ediyor. Tabii biz elimizdeki bir takım doğal güzelliklerin e, kadrini, kıymetini dışarıdaki insanlardan dinlediğimiz zaman daha iyi farkına varıyoruz. O vesileyle inşallah o konuya da eğileceğiz. Projesini hazırlattırıyoruz. Ya projenin içerisinde oranın işte e, biraz daha görsel olarak işte yeşillendirilmesi, işte e, parkesinin döşenmesi, oraya gelecek hemşehrilerimizin gece olsun aydınlatılarak, ışıklandırılarak e, daha iyi görsel anlamında ziyaret etmeleri. E, onun dışında yani yüksek yerler olduğu için işte e, herhangi bir şekilde oranın içine girip çıkmayla ilgili zaten öyle bir Opsiyonumuz yok. Işıklandırması, çevre düzenlemesinin yapılması, e, gece gündüz pırıl pırıl aydınlık bir şekilde gözükmesiyle ilgili. Valla tarihinden bahsederken yani kesin katı bir tarih veremiyoruz ama işte Gürün e, Hititlere kadar gidiyor tarihi Gürün'ün. dört bin yıllık tarihi var. Zira şu kanyonumuzdaki kayalarımızda e, Hititlerden kalma kitabelerimiz var. İşte e, yani taş devrine kadar götürebiliriz.
O iş tamam kardeş. Yemek mi verdi? Ana avrat söylediğini bilmeyiz. Efendim dinlerine şunlara yemek verdi ondan mı yedi? He? Kime yaptı bunu?